Konuşmacımız TEDİ Eğitim, Dan- Eğitim Danışmanlık Kurucusu, eğitmen ve yazar Ümit Ünker. Kendileri Yeni Dünyada Değişimin Değişim Hızı, ikinci derivatif başlıklı konuşmasını gerçekleştirecek.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ne kadar güzel bir kız ve ne kadar yakışıklı değil mi? Gerçekten çok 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 tatlılar ya. Arkada çok güzel bir heyecan var. Süper görünüyorsunuz. Bu saate kadar kaldığınız için her birinize çok teşekkür ederim. Beni içeride uyardılar. Dediler ki Ziya Şakir gibi zıplama. Hülya Mutlu gibi orasına burasına dokundurtma. Mümin Sekman gibi formül verme. Süreni de aşma. Bütün bu kadar iyi konuşmacıların içerisindeki veri setini toplayıp kendi üstümde şimdi size kısacık vakitte bir şeyler anlatmak istiyorum. Benim konum bu kadar değerli ve uzman içerisinde biraz farklı. Olaya farklı bakmak istedim. Konuşmamın başlığı ikinci derivatif. Derivatif ne demek? Bilen var mı aranızda? İkinci derivatif. Bravo. Matematikle mi ilgileniyorsunuz? Matematikçiler bilir zaten. İkinci derivatif türevin türevi demek. Buradan da hareketle aslında değişimin değişim hızını konuşacağım ben size bugün. Ne demek istiyorum aslında? Onlarla ilgili birkaç bir şey paylaşmak istiyorum. Ama öncesinde şunu söylemekte fayda var. Hatırlar mısınız? Biz çocukken sırtımıza bir battaniye bağlayıp bir koltuktan diğerine zıplayarak uçabileceğimizi düşünüyorduk. Hatırlayan var mı? Hatırlar mısınız? Yapan kaç kişi var? Şöyle bir görebilir miyim? Ya ben çok yapardım. Ne olurdu o zaman? Annemiz düşüp bir yerini kıracaksın diye bize böyle terlik fırlatırdı değil mi? Birden irkilirdik, tamam ya derdik falan. Sonra ne oldu? Sonra sırtımızdan battaniyeyi çekip aldılar ve bize uçamayacağımızı öğrettiler. Ve biz bugün bu yeni dünya diye tanımlanılan yerde artık uçamayacağımızı düşünüyoruz. Ama nihayet ve çok şükür kendi logosunda da kanat olan Faydasıçok Vakfı hayatımıza girdi ki uçamayacağını düşünen kanadı kırılmış bütün gençlere kanat oldu. Onlara çok teşekkür ediyorum. Değişik tabii, yani bin iki yüz kişi vardı, biraz azalmış ama yine de bin kişi var burada. İnsan çok heyecanlanıyor. Benim on beşinci yılım. Çocukluk yaşlarından beri işte İstanbul Şehir Tiyatroları'nda, Levent Kırca Oya Başar Tiyatrosu'nda yıllarca oyunculuk yaptım. Yaşım kırk, neredeyse belki de abartmıyorum, otuz yıldır falan sahneye çıkıyorum ama çok heyecanlandım bugün. Aslında beni buraya bugün çıkartan e, Selcan Faydası Çok'a çok teşekkür ediyorum. E, Hakan Acar'a çok teşekkür ediyorum. Çünkü e, ben e, bir kitap yazdım. Bu benim dördüncü kitabım. Adı Magnet Modeli. E, hepimizi çok derinden etkiledi, beni de çok derinden etkiledi. Narin cinayeti. O gün bir karar verdim.
Ben uluslararası dünya devi şirketlere satış eğitimleri veren bir satış eğitmeniyim. Ne yapabilirim, etki alanımı nasıl genişletebilirim derken bu kitabın gelirini bağışlamak istedim ama herkes kitaplarının gelirlerini bir yerlere bağışlıyor. Fakat iş dünyasında biraz bu konu az ve çok yeterli değil. Ben de kendi WhatsApp grubum var bin kişilik. Orada sordum, birçok arkadaş bir şeyler paylaştı. Sonra Hakan dedi, sevgili Ziya Şakir Yılmaz dedi ki Faydasıçok Vakfı var. Ben de hemen çok istiyorum dedim. Sağ olsun Selcan Hanım, Batuhan burada, e, Hakan'la beraber bir yemek yedik. Ben tabii küçücük kitap yazmışım. O kitabın gelirinden ne olur yani günün sonunda koskoca vakıf, koskoca e, işler yapıyor. O kadar güzel karşıladılar ki, o kadar heyecan duydum ki ve bugün kitabım birinci ayını yeni doldurdu, dördüncü baskıya çıktı. Ve kitabımın tüm geliri Faydasıçok Vakfı'nın yönetim kurulu kararıyla onlara bağışlanacak şekilde ve bunu sözde değil, yeni baskının ilk sayfasına yönetim kurulu kararını basarak da yaptık. Artık kitabı açtığınızda yönetim kurulu kararını görüyorsunuz ve şunu söylüyor: bu kitabın tüm gelirleri bu vakfın kız çocuklarının okuması için bağışlanıyor diyor. Değerli arkadaşlar, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, kız çocukları okursa erkekler adam olur. Ben de bu yüzden dedim ki ya peki bir kitap bile olsa, belki hiçbiriniz, sen, sen de belki çoğunuz bir kız çocuğunun silgisini ya da kalemini aldığınızın farkında olmayacaksınız. Ama o ömür boyu bunun farkında olacak. Ve her zaman o kanat onun üzerinde olacak. Şimdi ben kendi konuma dönersem, bir gün oğlum Rüzgar on bir yaşında koştura koştura yanıma geldi. Tabii on bir yaşında olduğu için kuşağın Z kuşağı olduğunu biliyorsunuz. Hatta o kendini alfa kuşağıyım ben diye tanımlıyor. İnanılmaz bir bilgi birikimi var. Gerçekten onunla oturup sohbet bile edebilecek düzeyde. Baba, değişim neden bu kadar hızlı dedi. Değişimin hızlı olması çok enteresan geldi. Bugünkü konuşmamı şekillendiren soruydu o. Yine sizi çocukluğumuza döndürmek istiyorum. Hepimiz hatırlarız diye düşünüyorum ama protokol harici çok hatırlamazlar. Buraların yaşı belli. Biz çocukken saklambaç oynuyorduk. Saklanabiliyorduk. Şu an saklanabilecek yerimiz yok, mahalle yok. Top oynardık. Hatta bana bir şaka yapmışlardı, ayağımı kırmıştım. Ümit topa vursana, koştum koştum bir vurdum topa, içini taş doldurmuşlar. Böyle arkadaşlarımız vardı bizim. Ayağım kırıldı, yattım, bir de gülüyorlar, sonra bir de benim ziyaretime geldiler. Yüzsüzler.
Böyle bir şey yok. Ama bugün biz şöyle bir eleştiride bulunuyoruz. Gençler artık mahallede top oynamıyor. Efendim onlar tablet çocuğu. E tamam, onlar teknolojiye doğdular. Sen doğduğunda telefon yoktu. Sen o paradigmayla nasıl bunu eleştirebilirsin ki? Babam da beni eleştiriyordu. Biz sağcı solcu kavgalarında, e ne yapayım ben yani şimdi? Gidip devrim yaşasın diye bağıramam ya yani. Benim dönemimde öyle değildi. Dokuz kardeşmişsiniz, amcam Süreyya Paşa Hastanesi'nin başhekimiydi. Sen kendine bak, neyle gurur duyuyorsun? Olsun, o dönem öyleydi. Biz davamızı savunduk. <laughs> Dolayısıyla gerçekten çok farklı bir dünyadaydık. Şimdi yeni dünyayı tanımlıyoruz. Yeni dünyayı bu kadar kişi tanımlarsa ne olur? Biraz onu konuşmakta fayda var. Bir kelebeğin kanat çırpışının dünyanın herhangi bir ucunda fırtına yaratabildiği metaforunu ya da bu gerçekliği hepimiz duymuşuzdur. Bugün burada hepimiz değişimle ilgili konuştuk aslında, yeni dünyayı konuştuk. Ben de biraz olaya farklı bakmak istedim. Bu değişim, değişim hızını bir konuşalım istedim. Şimdi ikinci türev aslında derivatif, matematikte bir fonksiyonun birinci durumunun ivmelenme hızına işaret ediyor. Bunu daha anlaşılabilir bir halde anlatırsam, bir araba sürdüğünüzü düşünün lütfen şu anda. yüz kilometre hızlı gidiyorsunuz. Hızın göstergesi birinci türevdir. Gaza bastıkça ivmelenmeniz bunun ikinci türevidir. Bakın neler oluyor. Mesela düşünelim. Milattan önce iki binli yıllarda Sümerliler çivi yazısını buldu. Çivi yazısını buldu. Bu inanılmaz bir devrimdi. Yazı ve düzenli bir yazı. Fakat bir kaplumbağa hızında bu veri seti, bilgi seti bir şekilde ülkelere yayılmaya başladı. O kadar yavaştı ki bilginin değişim hızı ya da değişim hızı o kadar yavaştı ki buna sahip olanlar ancak o bilgiye, gücüne sahiplerdi. Daha sonrasında biraz daha ilerledik, on beşinci yüzyıla geldik. Gutenberg'i hepiniz bilirsiniz. Matbaanı icadını gerçekleştirdi. Bu eşsiz bir devrimdi. Gerçekten çok büyük bir devrimdi. Avrupa'da inanılmaz bir olay olarak kabul edildi. Ama hala bir, bir nehir, sakin bir nehir kadar değişim hızlandı. Arkasından on altıncı yüzyıla geldik. Burada sanayi devrimi başladı. Buhar, elektriklerin bulunması ve burada artık köyden şehirlere göç başladı. Bilgi daha hızlıydı ama yine yeterli değildi. At arabası hızındaydı. Daha sonrasında on yedinci yüzyılın ortalarına geldiğimizde hepinizin bildiği gibi internetle tanıştık. Ve internet hayatımıza, bilgisayarlar hayatımıza girdiğinde enformasyonun yani bilgiyi işleme şeklimizin hızı daha da yükselmeye başladı. Moore yasasına göre teknoloji her iki yılda bir değişim hızını iki kat arttırıyor. Şimdi bir doğrusal düşünme yöntemi, bir de üssel düşünme yöntemi var.
Dünyanın düzenine baktığımızda insanların çok büyük bir kısmı doğrusal düşünüyor. Bu ne demek? Doğrusal düşünme herhangi bir durumu, olayı, türevi neyse ard arda eklemekle oluşan şekildir. Yani hepimiz şu anda burada şunu düşünüyoruz. Okulu bitiririm, bitirdikten sonra ya girişimci olurum ya bir işe girerim. Eğer işe girersem, işe girdikten sonra belli bir tecrübem olur. Tecrübem olduktan sonra yönetici olurum. Yönetici olduktan sonra müdür, direktör, bla bla böyle böyle giderim. Her şeyi hayatta bir basamak gibi düşünürüz. Sevgili Mümin Sekman Hocam akademisyenlerle ilgili bir şey söyledi, ben de söylemiş olayım. Orada daha hiyerarşiktir. Önce yüksek lisansını bitirirsin, sonra doktorayı bitirirsin, sonra doçent olursun, doçtor, değil mi? Doçdok. Ondan sonra bunun profesörlüğü var. Ee, geçmişte ordinaryusluk vardı, şimdi yok ama artık hani bir kariyer basamağı var. Aslında değişimin değişim hızı üsseldir. Ve bir de üssel düşünen insanlar vardır. Bu ne demek? Bunu da şöyle anlatayım size. Bir durum, olay ya da faktör birbirine eklenmez, birbiriyle çarparak gider. Eksponansiyel büyüme. Hadi gelin şöyle küçük bir, başka bir anlatım üstünden bunu anlatalım. Diyelim ki benim adımlarım bir metre. Altı tane adım atacağım ben. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bulunduğum noktadan buraya kaç metre ilerlemiş oldum? Altı metre, değil mi? Bunu otuz adım yapsam bulunduğum noktadan gideceğim yer yine otuz metre uzaklıkta. Ama bir an anatomiyi kaldıralım. Diyelim ki benim her adımım iki katı seviyede hızlanıyor. Ve ben bir adım atıyorum. Attığım ikinci adım iki, sonra dört, sonra sekiz, on altı, otuz iki diye gidiyor, değil mi? Eğer bu şekilde olduğunda bulunduğum noktadan otuz tane adım attığımda bir milyar adım atar ve bu dünyanın çevresini yirmi beş defa dolaşabileceğim anlamına gelir. Üssel düşünce şekli ve doğrusal düşünce şeklinde birbirine çok benzeyen bir paradigma var. İkisi de sıfır noktasından başlar ve aynı paralellikte gider. Ama hiç beklemediğimiz bir anda patlama noktası denilen bir noktada eksponansiyel şekilde yukarı doğru fırlar. Bugün üçüncüsünü yapıyoruz Faydası Çok Vakfı'nın e, bu zirvesini. Ben az önce içeride dedim ki dördü, beşi, muhtemelen beşi Volkswagen Arena'da olacak ve on bin kişiyle olacak. Eksponansiyel büyüyecek. Yani bir sonraki zirveyi biz bin iki yüz kişi değil, iki bin başvuruyu değil, beş bin başvuruyu alıp insanları alabilecek yer bulamayacağız. Çünkü hayat böyledir. Öfke de öyledir ya, birikerek oluşur. Biraz sunumumu ilerletsem faydalı olacak.
Bunları anlattım zaten. Arkasından bunu da anlattım. <laughs> Teknolojinin baş döndürücü hızına bakalım. Geçen hafta bir televizyon programına davet edildiğimde bana dediler ki ya herkes yapay zeka ile ilgili bir şey konuşuyor. İşte yapay zeka şöyle olacak, böyle olacak. Sen de konuş ama ne konuşacaksın? Ben de gerçekten çok doğru söylüyorlar. Bir araştırma yapayım dedim. Ve zaten biliyordum o konuyu ama daha derinleşince çok şaşırdığım bir şeyle karşılaştım. Kimler Xenobotları biliyor? Xenobot'u hiç duyan var mı? Hakan biliyor. Siz biliyorsunuz. üç kişi. bin iki yüz kişi de üç kişi Xenobot'u biliyor. Şimdi bunu konuşmamız lazım. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu yapay zeka denilen kurgu biraz korkutucu hale geldi. Afro, Af, e, Afrika kurbağasının kalp hücresiyle deri hücrelerini alıp yapay zeka ile beraber üst seviye bir bilgisayarla laboratuvar ortamında bir canlı yaratıldı. Ve bu canlı yapay zekanın kodlarıyla sağa git, sola git, yukarı git, aşağı git komutlarıyla çalışıyordu. Bu Xenobot birdi. Xenobot ikide daire çiz, bir takım komutları yerine getir yapıldı. Ve nihayet Xenobot üç versiyonu yakın zamanda herkesi şaşırtacak bir şey yaptı. Kendi kendine karar vermeye başladı nereye gideceğini. Ve çok enteresan, binlerce Xenobot'un hücresi, tekrar söylüyorum, kalp hücresinin seçilmesinin nedeni hücrenin kasılması, o hareketi sağlıyor. Derinin seçilmesi çevresiyle iletişim kurmasını sağlıyor. İstenildiği anda toplanılan durumda yanlarına gelmeyen bir Xenobot'u gidip yediler, öldürdüler. Xenobot'u gidip neşterle ikiye böldü laboratuvardaki uzmanlar. Bunun videoları var, izleyebilirsiniz. İngilizce bilmenize de gerek yok. Zaten hani çok fazla görseniz yeter. Neşterle ikiye böldüler. Tam bir buçuk dakika içinde tekrardan kendi haline geri geldi. Amaçları bir aşıyla bunu insanlara verip bir kanser hücresini gidip Xenobot'un bulup öldürüp ondan sonra insanı bir şekilde iyileştirmesi. Peki sonra ne olacak? Vücudun içinde kalacak. Ya da manipüle edilebilirse, yanlış ellere geçerse ne olacak? Bugün biz ne konuşuyoruz? Erken seçim olsun mu olmasın mı? Bundan iki bin beş yüz yıl önce Platon'un öğrencisi Aristoteles retorik kavramını geliştirirken politikacıların daha iyi halka hitap edebilmeleri için retorik kavramından bahsetmiş. Çünkü iki bin beş yüz yıl kadar öncesinde o zaman siyasetçiler yalan söylüyormuş. Bugün öyle bir şey yok tabii. Öyle mi? Ha, o hep sürekli bir şey söyleyen sizsiniz değil mi? Sizi gördüm, çok mutlu oldum ya. Dönüyordum, bakamıyordum da tamam sizsiniz. İsminiz neydi?
Efendim buyurun. <laughs> Tamam, sizin öyle bir isteğiniz var ama çok güzel, harikasınız. Süper, seneye inşallah diyoruz. Sonra AlphaGo, yapay zekayı biliyorsunuz. Go şampiyonluğu yani. Bak süreme bakıyorum, dört dakika kaldı, hızlanayım. McKinsey bir tane araştırma yaptı iki bin otuz yılında. Ben de Harvard yazarıyım bu arada. Makalelerim Harvard'da yayınlanıyor. Harvard'da da satışın geleceğiyle ilgili bir veri seti yazarken makalemi McKinsey'nin bu raporuna denk gelmiştim. iki bin otuz yılında üç yüz yetmiş beş milyon kişi işini değiştirmek zorunda kalacak. Dünya Ekonomik Forumu'na göre şu an mevcut işlerin yüzde altmış beşi yok olacak. Biliyorsunuz özellikle terzilik, e, dijital terzi denen bir şey çıktı. Artık beden ölçülerinizi girdiğinizde size özel tişört, pantolon adresinize gelebiliyor. Bir de hepimiz belki Temu'yu bilenler var mı? Lanet olası o Temu. Bir bulaştın mı bırakmıyor ya, inanılmaz bir şey. üç yüz lira diye bir giriyorsun, gümrük vergisiyle nasıl bin iki yüz alıyor? Çok tatlı değil mi? Hemen şey, ama bir şey söyleyeceğim, o üç yüz lira ama Türkiye'de böyle bir fiyata bulamayız diye. <laughs> Ama öyle bir şey yok tabii. Dolayısıyla bu McKinsey'nin gerçekten verdiği rapor inanılmaz korkutucu. Bugün muhtemelen aklınızda şu işi yaparım, bu işi yaparım diyorsunuz ya. Sizi ben doğrusal düşünmeden üstsel düşünmeye davet ediyorum. Dünyada hatta böyle koca koca insanlar tartışma programlarını çıkıyor. Beş yıl sonra şöyle olacak, böyle olacak. Bunlar doğrusal düşünme. Bakın yani Deloitte'dan tutun McKinsey'e bütün araştırma şirketleri üç yıl sonra ne olacağını hesaplayamıyorlar. Niye iki bin otuzu hesaplamaya çalışıyoruz? Bizim için bir dönüm noktası. Ama iki bin otuzda yapay zeka insanlara tehdit olur mu olma mı konusu bitti. Biz T V yüzde, Sözcü'de bunları, Sözcü derken Fatih Portakal gelecekti. O da burada mı bilmiyorum ama hani hep Sözcü izliyoruz severek. Dolayısıyla hala şey konuşuyoruz. Yapay zeka doktorların şeyini işte e, yapacağını yaptı. E, onları zaten on yıl önce yaptılar. Biz şimdi bambaşka bir şeyler konuşuyoruz. Mesela ben eğitim sektöründeyim. Benim işim gücüm eğitim. İşin de gücündür. Çok şükür işimdeyim, gücümdeyim. Dolayısıyla yaptığım işi en çok tehdit eden şey yapay zeka. Yani sunumu hazırlayabiliyoruz değil mi? İşte ne bileyim üstüne herhangi bir şey yapabiliyoruz. Ama belki de inanılmaz ileri derecede kullanabilmek için kendimi geliştirmek zorunda kaldığım için prompt mühendisi denen bir eğitim aldım ben. Hepinize tavsiye ediyorum. Udemy'de yüz lira, yüz elli lira bu eğitimler. Yani OpenAI bir araştırma yapıyor. Dünyada sadece, sadece yapay zekayı Google gibi kullanan ülke Türkiye. Borsada param çıkar mı?
Fenerbahçe mi kazanır, Galatasaray mı kazanır? Ya sen bunu niye ona sor- öyle bir soru soramazsın ki zaten ona. O da sana bir cevap veriyor. Çok tuhaf kullanıyoruz biz gerçekten. Yani benim eşim, benim eşim karnabaharını nasıl daha iyi yaparım diye ChatGPT'ye soru soruyor ya. Ya hiç gerek yok. Dolayısıyla prompt mühendisliğini öğrenirseniz hayatınız çok başka olabilir. Bugün ben bu sunumu mesela on saniyede yapay zekaya yaptırdım. Ne uğraşacağım ben sunumla? Sunumla mı uğraşacağım? Konuşabiliyorum çok şükür. Bir de tabii bizi bu yapay zekayla ne kadar ilgileniyorsunuz bilmiyorum ama genetiği değiştirilmiş bebekler doğmaya başladı arkadaşlar. Haberiniz var mı? Siz burada Türkiye'de e, ekonomik sıkıntı ya da başka şeylerle bizi ilgilenirken dünya genetiği değiştirilmiş laboratuvar ortamında bebek doğuruyor. Ve Jung bize şundan bahsediyor. Bütün insanların gölge yanı vardır. Gölge yanıyla barışmazsan bu büyük bir tehlikedir. Ve yapay zekanın da bir gölge yanı var. Yanlış kullanılırsa hepimiz için yanlış olacak. Ve değişim hızı bugün eksponansiyel seviyede. Son otuz saniyem bir tane soruyla bu günü bitirmek istiyorum ve sizi harekete geçirmek istiyorum. Yapay zekayı kullanıp kullanmamak konusunda acaba burada başarılı olabilir miyiz, yapabilir miyiz diye soruyoruz. Ama doğru soru şu: yapmalı mıyız? Karar sizin. Teşekkür ediyorum.